Merhaba arkadaşlar, Kripto Burak kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Binance Megadrop nedir ve Megadrop'lara nasıl katılabiliriz uygulamalı olarak bunları göstereceğim. Videoyu sonuna kadar atlamadan izlerseniz önemli yerleri kaçırmamış olursunuz. Videoya geçmeden önce abone olup beğenirseniz daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlarsınız. Binance bugün BounceBit B B Megadrop'unu duyurdu. Öncelikle Megadrop nedir, nasıl katılım sağlanır ve ödül nasıl alabiliriz? Bundan bahsedelim. Megadrop, Binance Kolay Kazanç ve Binance Web üç cüzdanını sorunsuz şekilde entegre ederek airdrop deneyimini yeniden şekillendiren yeni bir token çıkarma platformudur. Kullanıcılara Binance'te listelenmeden önce seçili Web üç projelerine erken erişim imkanı sunar. Her zamanki gibi dolandırıcılara dikkat edin. Binance Launchpool ve Megadrop platformlarında çıkarılan coinleri hiçbir zaman üçüncü parti uygulamalardan listeleme tarihinden önce alamazsınız. Kısacası Megadrop, Launchpool mantığıyla aynı çalışıyor. Bundan sonra Megadrop katılım sağlayacağımız için otomatik Launchpool projelerine de katılım sağlamış olacağız. Videonun ilerleyen kısımlarında bundan bahsedeceğim. Megadrop katılmak için iki seçenek sunulmuş. Birincisi B N B kilitlemek. Kilitlediğimiz güne göre alacağımız puan çarpanı da değişiklik gösterecek. Diğer seçeneğimiz ise belirli Web üç görevlerini yapmak. Görevler her proje için değişiklik gösterecek. Fakat her zaman nasıl yapıldığı hakkında bilgi paylaşılacak. Bu sayede kolayca yapabilirsiniz. Tüm bu işlemleri yapabilmek için Binance hesabınızın olması gerekiyor. Eğer Binance hesabınız yoksa videonun açıklamalar kısmından yüzde yirmi komisyon indirimli şekilde kayıt olabilirsiniz. Binance uygulamasına girdiğimizde Megadrop sayfasını bulmak için ana sayfadaki daha fazla butonuna basıyoruz. Burada önerilenlerde Megadrop gözüküyor. Eğer sizde çıkmazsa kaydırarak bulabilirsiniz veya aramaya Megadrop yazabilirsiniz. Megadrop sayfasına geldiğimizde bizi otomatik olarak aktif olan proje sayfasına yönlendiriyor ilerleyen zamanlarda. Aynı anda birden fazla proje olduğunda bu şekilde ana sayfada karşılayacaktır. Projeye tıkladığımızda görevler ve proje bilgisi bölümü yer alıyor. Buradan proje hakkında bilgi alabilirsiniz. Okumak isteyenler videoyu durdurabilir. Görevler bölümüne geldiğimizde ise puan kazanıp ödül almak için yapmamız gerekenler gösteriliyor. B N B kilitlerken seçtiğimiz kilitli süresi puanı kilitlediğimiz B N B miktarı ile çarpılacak. Örnek olarak buraya on iki B N B otuz günlük kilitlediğimizde puanımız on iki çarpı yüzden bin iki yüz puan kazanmış oluyoruz. Puanlarımız günlük katılım dalgalanmaları nedeniyle değişiklik gösterebilirmiş. Önemli bir bilgi vermek gerekirse kilitli süreniz elli dokuz gün olduğunu farz edersek otuz günlük çarpanı alıyorsunuz. Yani tam gününü doldurmadığı sürece bir üst çarpan puanına çıkamıyoruz. altmış günlük çarpan için en az altmış gün kilitlenmesi gerekir. Aynı şekilde seksen dokuz gün kilitli kaldığını düşünürsek doksan günlük çarpan alamıyoruz, altmış çarpan puanını almış oluyoruz. doksan günlük çarpan için kilitli sürenin tam doksan gün veya üzeri olması gerekir. Kısacası otuz gün, altmış gün, doksan gün ve yüz yirmi gün harici kilitli kaldığı süreler hariç diğer kilit süreleri her zaman alt güne yuvarlanır. Web üç görevi henüz gelmemiş, eklendiğinde bizden yapmamız gereken işlemleri burada gösterecek. Web üç görevlerini yaptığımız takdirde örnek olarak B N B kilitleyerek bin iki yüz puan kazandığımızı düşünelim. Web üç görevini tamamladığımızda bu puanı bir buçuk kat artırıyor. Yani puanımızı bin sekiz yüze çıkarıyor ve ekstra olarak bin puan bonus olarak veriyor. Toplamda iki bin sekiz yüz puanımız olmuş olacak. İsterseniz sadece B N B kilitleyerek de katılabilirsiniz veya sadece görevleri yaparak da katılabilirsiniz. Ama ikisini de yaparsanız kazancınızı çok daha fazla arttırmış olacaksınız. B N B kilitlemek için buradan katıl butonuna basıyoruz. Kilitlemek için yüz yirmi gün, doksan gün, altmış gün ve otuz gün seçenekleri bulunuyor. Ne kadar uzun süre kilitlerseniz çarpan puanınız o kadar yüksek olacaktır. Ben otuz gün kilitleyeceğim ve otomatik katılımı açacağım. Bu sayede otuz gün dolduğunda tekrar otomatik kilitleyecek. Videonun başında bahsettiğim konuya gelirsek, Megadrop katılım sağlarken B N B kilitlediğimiz için aynı zamanda Launchpool projelerine de katılım sağlamış oluyoruz. Şu an Launchpool projesi olarak tek bir proje olduğu için tüm B N B dağılımı Launchpool tarafında tek coin'e ayrılmış durumda. Eğer aynı anda daha fazla proje olsaydı Launchpool projeleri arasında eşit derecede bölmüş olacaktı. Bu sayede hem Megadrop ön satışlarına hem de Launchpool ön satışlarına katılım sağlamış oluyoruz. Sahip olduğum otuz dört B N B otuz günlük kilitleyeceğim. Eğer çarpan puanını şu anki haliyle hesap edersek sadece B N B kilitleyerek üç bin dört yüz puan kazanmış olacağım. Üzerine Web üç görevini tamamladığımda bir buçuk kat artacak ve ekstra bin puan bonus daha vereceği için toplamda altı bin yüz puanlık ödül alacağım. Puanlarımız proje sayfasında gerçek zamanlı olarak güncellenecek, buradan takip edebilirsiniz ve katılım döneminin sona ermesinin ardından sistem kesin puanımızı hesaplayacak ve proje sayfasında listelenen dağıtım dönemi içinde ödüllerimizi spot cüzdanımıza otomatik yatıracak. Launchpool sayfasına geldiğimizde ise gördüğünüz gibi aynı zamanda buradaki projelerden de kazanmaya devam ettiğimizi kontrol edebilirsiniz. Bu tarz etkinliklerden anında haberdar olmak için Kripto Burak sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Fikirlerinizi veya sorularınızı yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize bol kazançlar dilerim.